Az önce bir diyetisyenimizle birlikte teklifini geliştirecek bir görüşme yaptık ve diyetisyenimiz aslında bulunduğu konumdan ötürü fiyatlarını düşük tutması gerektiğini düşünüyor. O çevredeki insanların ona o kadar fazla hani fiyatını arttırdığında ödeme yapamayacağını düşünüyor. Bunu düşünmekte haklı. Neden? Çünkü eğer kapıdan geçen insanlara yüksek değerli bir teklif sunuyorsanız, bu insanlar sizi tanımıyorlarsa, sosyal medyanızı incelemedilerse, içeriklerinize göz atmadılarsa, insanlara aldırdığınız sonuçları, verdirdiğiniz kiloları bilmiyorlarsa, haberdar değillerse zaten bu insanlara isterseniz 100 TL'lik bir teklif sunun, gene pahalı diyecekler, gene satın almayacaklar. Çünkü sizi tanımıyorlar. Fakat insanlar sizin profilinizi inceledikten sonra ve sizi tanıdıktan sonra onlara mükemmel bir teklif oluşturursanız ve bu teklifi onlara sunarsanız istediğiniz fiyata satabilirsiniz. Bakın bu programda hizmet fiyatını 3000 TL'den satan diyetisyenler de var. 6000 TL'den satanlar da var. 4000 TL'den satanlar da var. 12.000 TL'ye programlarını satan insanlar, diyetisyenler de var. O yüzden vereceğiniz değere odaklanın. Siz eğer şu an mevcut teklifinizin 3000 TL ettiğini düşünüyorsanız teklifinizi geliştirip fiyatınızı 6000 TL'ye çıkartabilirsiniz. Bununla ilgili daha önce bir video çekmiştim fakat yeterli gelmediğini gördüm. O yüzden bu videoyu çekiyorum. Şimdi size örnek bir teklif hazırlayacağım. Standart bir tekliften premium bir teklife geçeceğiz aslında birlikte. Bakın tahtamı alayım hemen. Tahta üzerinden anlatacağım. Artık çünkü bu konunun anlaşılmasını istiyorum. Bana gına geldi. Ucuz bir şeyler satmayın arkadaşlar. Ucuz şeyler satıp zamanınızı, vaktinizi, emeğinizi çöpe atmayın. Değerli teklifler satın. Değerli insanlarla çalışın. Gerçekten karşılığını alabileceğiniz, gerçekten işe yarayacağını gördüğünüz, düşündüğünüz insanlarla çalışın. Bakın şimdi teklif konusunda yapmanız gereken temel şeyi anlatacağım. Birincisi, teklifinize bir isim bulacaksınız. Havalı bir isim ama aynı zamanda Türk insanlarının anlayabileceği bir isim olması gerekiyor. Yani tutup işte bilmem ne bilmem ne işte İngilizce saçma sapan isimler bulmayın. Nutrition bilmem nation, ocean motion, bu tarz şeyler bu insanların dikkatini çekmeyebilir. Hedef kitlenizin dikkatini çekmeyebilir. Bir düşünün. Bu insanların dikkatini ne çeker? Mesela az önce biz danışanımla birlikte nöro beslenme sistemini uydurduk. Nöro beslenme sistemi. Bakın. Diyet hizmeti satmıyor. Nöro beslenme sistemi satıyor. Sadece ismi bile söyleseniz 3000 TL diyor. 4 <coughs> ek olarak üstüne 3000-4000 TL diyor. Çok pardon. <coughs> Nöro beslenme sistemi.
Anladık mı? Ne bileyim işte nöro beslenme sistemi, 360 derece beslenme sistemi veya online plus diyet sistemi gibi gibi. Düşünün, hedef kitleniz neyin sever, ne dikkatini çeker o kişinin, o kişilerin ya da bunu düşünüp öncelikle bir isim bulun. İsmi bulduk. İkincisi, sunacağınız şeyin bir listesini çıkartın. Önce mevcutta hangi hizmeti sunuyorsunuz? Tam olarak bu hizmetin içeriği neler? Bunun listesini çıkartın. Genelde şunu yapıyorsunuz. 4 tane ön görüşme sunuyorsunuz. Haftada bir tane olacak şekilde. Bu ön görüşmelerin içerisinde tartıyorsunuz. Ölçüm yapıyorsunuz. Diyet listesi verip yeniliyorsunuz. Sonra ek olarak WhatsApp'tan takip edebiliyorsunuz. Size sorular sorabiliyor. Öğünlerinin fotoğrafını atıyor. Vesaire vesaire bla bla. Bunu yapıyorsunuz. Genel tüm, yani benimle çalışan diyetisyenlerin başlarken çoğunun en azından verdiği teklif bu. Fakat bu standart bir teklif. Sizin hizmetinizin premium bir teklif olması için şunları yapmanız gerekiyor. 1. Öncelikle bu mevcut teklifinizi listeleyin. Tamam mı? Listesini çıkartın. Deyin ki benim mevcut teklifim bu. Mevcut. Bir de güncel teklif. Yanına da yazın güncel teklif diye. Şimdi güncel teklifinizi oluşturacağız. Bir önceki teklifinizde verdiğiniz ve işe yarayan şeyleri yine güncel teklifinizde listeleyin. İlki bu olsun. İkincisi, standart teklifin yanı sıra müşterilerinize ne sunabilirsiniz? Onların faydasına olacak. Ve aynı zamanda sizi yormayacak bir şey olması gerekiyor bunun. Zamanınızı çok fazla almayacak bir şey olması gerekiyor. Mesela biz az önce ismini vereceğim direkt Pınar Hanım, Pınar Kapalıkaya. Pınar Hanım'la birlikte Eskişehir'deki yeni açtığı ofisi için bir teklif geliştirdik. Teklifini 2000 TL'den sunmayı planlıyordu. Fakat ben bunu kabul etmedim. Yani benimle çalışma amacınız zaten teklifinizin değerini, fiyatını arttırıp satışlarınızı arttırmak, karınızı arttırmak. 2000 TL ile olacak bir iş değil bu. Fiyat rekabetine girerseniz kaybedersiniz. Bir pazarda çünkü ya en düşük fiyata sahip olacaksınız, iyi bir satış yapmak istiyorsanız, ya da en yüksek fiyata sahip olacaksınız. Arada bir fiyat belirlerseniz olmaz. Şimdi bugün 100 liraya da diyet satan var. 500 liraya da diyet satan var. 1000 liraya da satan var. 10 bin liraya, 20 bin, 30 bin liralara diyet satan insanlar da var. Fiyatta rekabet edemezsiniz arkadaşlar. Siz bir e-ticaret sitesi değilsiniz. E-ticaret platformu değilsiniz ki fiyat kırıp satışları arttırasınız. İnsanlar ucuz diye sizi tercih etsinler. Bakın, siz bir ürün satmıyorsunuz. Siz bir hizmet satıyorsunuz. Bunu iyi kavrayın lütfen. O yüzden fiyattan çok değer rekabetine gireceğiz. Ben diğer diyetisyenlerden farklı olarak şunu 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 sunuyorum. Böyle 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 sonuç aldırıyorum ve bu yüzden fiyatım XYZ TL.
Bunu anladıysak Pınar Hanım'la aldığımız, oluşturduğumuz yeni teklife geçelim. Düşündük ve şuna karar verdik. Dedik ki biz sunduğumuz bu hizmeti biraz havalı bir hale getirelim. İsimlerini havalı bir hale getirelim ve ekstra bir şeyler katalım. Ne katalım? Bir, normal WhatsApp, herkes sunuyor WhatsApp desteği. Fakat biz bunu farklı bir hale getirelim. Söyleyiş biçimimizi değiştirelim. Diyelim ki size 7/24 müşteriye söylüyoruz bunu. Size 7/24 WhatsApp destek hattı sunuyoruz. Bu WhatsApp destek hattında şunları yapabilirsiniz. Öğünlerinizin fotoğraflarını atıp neyi yiyip neyi yemeyeceğinize birlikte karar verebiliriz. Veya kalori hesabı yapabiliriz. Zorlandığınız noktalarda bana ulaşıp benden motivasyon alabilirsiniz. Disiplininizi arttırmak için benimle konuşabilirsiniz. WhatsApp üzerinden. Bu desteği sağlayalım. Yani WhatsApp'ı bu şekilde sunalım dedik. Buna ek olarak zaten 4 tane görüşme sunuyoruz. Haftalık değişen listeler sunuyoruz. Ölçüm sunuyoruz. Tartı sunuyoruz vesaire. <coughs> Beslenme konusunda onlara yardımcı oluyoruz. Kilo verdirtiyoruz. Bu zaten ana teklif. Biz bir de bunun yanına ne yapalım? Bir eğitim verelim. Ne konuda? Bir, irade kontrol eğitimi. Yani kilo verme sürecinde insanlar genelde iradelerini kontrol edemedikleri için kilo veremiyorlar. Bu yüzden aslında bu problemleri yaşayıp bize başvuruyorlar. Biz diyelim ki sen kilo verirken senin iradeni güçlendirecek irade kontrol eğitimi vereceğim sana. Bu eğitimle birlikte artık buzdolabına gittiğinde, akşam vakti acıktığında buzdolabına gidip karıştırıp abur cubur yemeyeceksin. Şunu bunu yemeyeceksin ve diyet sürecini baltalamayacaksın bu eğitimden sonra. Bak, 1. 2. Öğün dengeleme. Öğün dengeleme eğitimi vereceğiz sana. Bu öğün dengeleme eğitiminde de şu olacak. Dışarıda çalışıyor olabilirsin. Dışarıdan yemek söylemek zorunda olabilirsin, durumda olabilirsin vesaire olabilirsin. Veya o an farklı bir işin çıkmış olabilir. Kendi yemeğini yapamamış olabilirsin. Dışarıdan yesen bile öğününü nasıl dengeleyeceğini ve sağlıklı beslenmeyi nasıl sürdürebileceğini sana eğitimini vereceğim. Ve bu eğitimle birlikte artık dışarıda da olsan, alkol de içsen, kumar da, şaka yapıyorum, kumar <laughs> yok. Alkol de içsen, tatlı da yesen vesaire, diyet sürecini baltalamadan bu süreci nasıl dengeleyebilirsin? Bunun yöntemini öğreneceksin. 3. Beslenme bilinci eğitimi vereceğiz sana. Bu eğitim şu işe yarayacak. Çoğu insan beslenme bilinci olmadığı için çok fazla kilo alıyor ve kiloyu veremiyorlar. Hangi besini neden yemen gerekiyor, neden yememen gerekiyor? Tüm bunların, tüm besinlerin, bu besinlerin ne kadarının işe yaradığını, ne kadarının işe yaramadığını veya sana zarar verebilecek besinler neler? Bu besinleri nasıl en az zarar verecek şekilde ne kadar tüketebilirsin? Bunun eğitimini vereceğim. Ve artık senin beslenme bilincin oluşacak. 4. Besin değişim eğitimi.
Diyelim ki dışarıda çalışıyorsun, bir yerde çalışıyorsun. Senin bu bir önceki eğitimde, beslenme birinci eğitiminde öğrendiğin <coughs> şeylerle birlikte diyelim ki iş yerindesin. Döner söylediler sana <laughs> iş yerinde veya tabldot yemek geldi yemekhaneden. Bu besinlerden hangilerini yemen, ne kadar gramajda yemen gerektiğini ben sana göstereceğim. Bunu ek olarak hem öğreteceğim hem bana WhatsApp'tan sorabileceksin. Bunu da koyduk ve tüm bunların sonunda sana bir de kilo koruma eğitimi vereceğim. Yani benimle birlikte ideal kilona ulaştıktan sonra bir daha kilo almaman ve o kiloyu koruyabilmen için, ideal kilonu koruyabilmen için bir eğitim vereceğim. Ve ideal kilona ulaştıktan sonra bana ihtiyacın kalmayacak. Şimdi biz bunları sunduk. Bir de dedik ki bu teklifi mükemmel bir hale getirmek için şunu sunalım. İdeal kilona ulaştıktan sonra 5 ay boyunca her ay bir kere olacak şekilde ücretsiz bir şekilde bana gelip kontrol yaptırabilirsin. Unutmayın, bunu online da sunabilirsiniz, yüz yüze de sunabilirsiniz. Bu kontrolü sunduğunuzda ve tüm bunları sunduğunuzda bu teklif premium bir teklif olmuş oluyor. Ve siz bu teklifi 3000 liradan satmak zorunda değilsiniz. 2000'den, 3000'den satmak zorunda değilsiniz. Çünkü teklifin değeri çok yüksek. Siz bunu müşteriye bu şekilde anlatırsanız haliyle diyecek ki evet, çok mantıklı. Ben bu teklife bu parayı verebilirim. Bütçesi olmayanlar maksimum şunu der. Yani pahalı diyemezler. Çünkü sunduğunuz değer farklı. Burada değer rekabetine girdik. Pahalı diyemezler. Bütçesi olmayan kişiler der ki kardeşim benim bütçem yok. Ama aklı selim olan, <laughs> aklı yerinde olan herkes bu teklifi kabul eder. Neden? Çünkü benimle bir kere çalışacaksın. Bir daha diyetisyene para ödemeyeceksin. Örnek. Alın size premium teklif. Bu teklifi oluşturduktan sonra hizmet fiyatınızı 5000'e çekin. 4000'e çekin. 6000'e 7000'e çekin. Ekstralar ekleyin. Bu yani direkt bu teklifi gidip kopyalamayın arkadaşlar. Biz bunu özel olarak oluşturduk, tamam size sundum ama kopyalayın diye sunmadım. Sadece bunu modelleyin. Bizim nasıl düşündüğümüzü modelleyin. Sizin skill'leriniz, sizin yetenekleriniz, sizin müşterinize sunabileceğiniz şeyler neler? Bunun listesini çıkartın. <coughs> Eğer bunu tek başınıza yapamıyorsanız ChatGPT'den yardım alın. ChatGPT'den istediğiniz sonucu alamadıysanız bana başvurun. Ben size yardımcı olayım bu konuda. Teklif konusunda anlatacaklarım bu kadardı. Ve teklifi lütfen şu da bir gerçek. Direkt bu teklifin biri size mesaj gönderdiğinde direkt pat diye yapıştırıp gönderirseniz olmaz. Bir satış görüşmesi ayarlayacaksınız ve bu satış görüşmesinde benim anlattığım şekilde, benim anlattığım modelde anlatacaksınız bunu. Direkt yani yazarak verirseniz bunu olmaz. O iş yaş.
Veya bunu bir teklifinizi anlattığınız kısa 2-3 dakikalık bir video çekin yatay formatta. Teklifinizi merak edenlere bu videoyu gönderirsiniz. Hatta ne yapın? ManyChat'le otomasyon bağlayın. Teklifi merak edenlere direkt otomasyon, o kişi teklif yazdığında, fiyat yazdığında teklifi göndersin. Bunu da yapabilirsiniz. Bu da bir seçenek. Ek olsun. Benim anlatacaklarım bugün bu kadardı. Umarım size faydası olmuştur. Yani yaptığımız şey aslında basit. Teklifte fiyat rekabetinde değil, değer rekabetine girip değerimizi arttırıp fiyatımızı arttırıyoruz. Tam olarak yaptığımız şey bu. Şu an bu videoyu izliyorsan bir diyetisyen olabilirsin veya olmayabilirsin. Farklı bir sektörde olabilirsin. Nasıl düşündüğümü, bakış açımı anlarsan aslında tüm olayı çözmüş olursun. O yüzden bulunduğun sektörün pek bir önemi yok. Çünkü ben de kendi teklifim, ben bir ajansım var benim. Ben de kendi teklifimi hazırlarken aynı şekilde, aynı mentaliteyle yaklaşıyorum. Aynı fikirde düşünüyorum. Buna göre oluşturuyorum aslında teklifimi. Neyse, benim anlatacaklarım bu kadardı. Videoyu beğendiysen beğenip kanalıma abone değilsen ve yani bu kadar şeyi izledikten sonra hala abone değilsen kanalıma abone olup bildirimleri, yeni videoları kaçırmamak için açabilirsin bildirimleri. Bir sonraki mükemmel videomuzda görüşmek üzere diyelim. Esen kal.